Ben bir kelebeğim.
Gerçeği arar iken Tanrı Kırklar Cemi'ne Ali evine gitmemi söyledi.
Ali'nin kapısını çaldım.
İmam Hasan kapıyı açtı.
Buyur can dedi.
Hüseyin bir bardak su verdi.
Zeynel hep gözyaşı döküyordu.
Sordum Bakır'a, baban neden böyle ağlıyor?
Benim babam Kerbela'dan sonra hiç susmadı ki.
Kelebek biliyor musun? Benim görevim
Babamın gözyaşlarını silmek.
damlası bana da melem oluyor.
Gerçek aşk.
Zeynel'in gözyaşı orada anladım.
Cafer'in odasına doğru uçtum.
İlmin deryasını yutmuş olmasına rağmen daha da yetinmiyor, deryayı karıştırıyordu.
Musa şaşırma dost dedi.
Biz yola gönül verenleriz.
Kazan kaynasın dursun.
Kazan kaynasın dursun.
Kazan kaynasın dursun ki muradımız olsun.
Selam olsun gerçeğe gönül verenlere.
Kötülüğü eder sonra doğru sanırsın. Vakti bozar mürşidine hasret kalırsın. Kibirlenip şeytanınla bir olup gezme. Vakti bozar mürşidine.